Merhaba arkadaşlar. Bundan böyle bölümlerimizi küçük küçük bölümler yerine bunları birleştirip tek bir bölüm haline getirmeye karar verdik ve tamamen Türkçe olmasına karar verdik. Lafı fazla uzatmadan hemen ilk hilemizle başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk hilemiz klasik renk değiştirme yöntemi. Hemen ilk üstten ilk kartı çevirdim. Karo 8'li. Hemen hilenin nasıl yapıldığını bir göz atalım. Karo 8'li ve karo 9'lu oldu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, klasik kart değiştirme yönteminin temel mantığı şudur. İki tane kartımız vardır ve ikisini birbiriyle bir şekilde değiştirmektir. Hani bunun çeşitli yöntemleri var biz. <clears throat> Şimdi hilemize ilk başlamadan önce dikkat etseniz diğer hilede dedim, üstteki kartı çeviriyoruz. Aslında böyle bir şey yok. İki kartı birden çeviriyoruz. Bakın. Hani bunu biraz çalışarak yapabiliriz. İki kartı birden çevirdik. Maça ve karo kız. Bunu yaparken ben buna sandviç yöntemi diyorum. Kartları bir şekilde desteği bastırıyoruz. Desteği bastırdığımızda işaret parmağımızla üst kart hariç destenin alt kısmındaki tüm kartları kendimize doğru ittiriyoruz. Yani şu şekil. Bu şekilde ittirdiğimizde üstteki elimizi geriye doğru çekerek alttaki kartı avucumuzun içiyle alıyoruz. Daha sonra avucumuzun içiyle aldıktan sonra diğer kartın üstüne geçiriyoruz. Bu aşamada tekrar maça kızın üstünü kapatıyoruz ve desteği düzgün bir hale getiriyoruz. Sonra şu şekilde tekrar açıyoruz ve karo kızı üzerine atmış oluyoruz. Mesela başka bir örnekle yapalım ve hızlı bir şekilde yapalım. Kartlarımızı çevirdik.
Ve maça dörtlü oldu. Tekrar yapalım isterseniz. Kartlarımızı çevirdik. Bakın. İttirdim. Çektim. Üstüne attım. Tekrar desteği düzelttim. Sinek yediliği gösterdim ve üstüne maça ikiliyi koydum. Bunun yöntemi bu kadar basit. Bunu biraz daha çalışarak daha hızlı bir hale getirebilirsiniz. Bu hilemizin açıklaması da aynen bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar, bu hilemizde bir kart seçeceğiz destenin arasında ve tekrar desteği koyacağız. Daha sonra kutumuzun içine koyacağız. Bakın kutuda herhangi bir şekilde içi boş bir kutu. Tekrar kutumuza koyacağız ve bakalım ne olacak. Destemizden herhangi bir kart seçtik. Bakalım neymiş? Sinek ikili. Sinek ikiliyi tekrar destemizin arasına koyduk. Tekrar destemizin arasına koyduk ve aynı şekilde kutumuza desteği yerleştirdik. Ve kutuyu düzgün bir şekilde kapattık. Sinek ikili şu an destemizin arasında herhangi bir yerde. Peki şimdi bu hilemizde ne yapacağız? Bu sinek ikiliyi buradan çıkartıp ters çevireceğiz. Bakalım. Şu an çıkarttım. Döndürdüm ve içine koydum. Bakalım öyle mi yaptım? Destemizi aldık. Sadece bir kart ters çevirdik ve o da tabii ki sinek ikili. Evet arkadaşlar, peki bu hilemizi nasıl yaptık? Aslında fazlasıyla bir göz yanılması var. Destemiz aynen bu şekilde, hepsi ters çevirdik fakat ilk kart hariç. Şu şekil destemiz var. İlk kartı ters çevirip destemizin arkasına yerleştiriyoruz. Daha sonra herhangi bir kart seçtik. Mesela şu olsun. Daha sonra seçen kişi bu karta bakarken biz de desteği hani bir şekilde çaktırmadan ters çevirdik. Hani zaten o sekizliği düz koyduğumuz vakit onun orada ters çevirme olasılığı yok yani. O yüzden biz bunu bir şekilde ters koymamız lazım desteğe. Ve gördüğünüz gibi sadece bu kart ters olduğu için şu an deste kapalıymış, kapalı desteymiş gibi duruyor. Fakat tüm kartlar açık. Biz sinek sekizliği destenin arasına Açık bir şekilde zaten koyuyoruz. Bu şekilde. Daha sonra kutuya koyarken, burası çok önemli. Kutuya koyarken bu şekilde koyduk. Kartları alırken bu şekilde almamız gerekiyor. Hani bu kart desteği kapattık. Daha sonra yok buradan aldık, ters çevirdik. Yani bunlar bu şekilde bu pozisyonda aldığımızı unutturmak için. Yani bu şekilde koyup bu şekilde hemen alırsam zaten fark edilir. Şimdi destemizi aynen bu şekilde almıştık. Kartımız neydi? Sinek 8'i zaten ters olan sinek 8'di. Nasıl ters döndü diye düşünürken biz de elimizi tamamlamış oluyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bu hilemizde, bu hile gerçekten benim favori hilem. Adı Shut the Cards. Fakat kendisine bir Türkçe isim bulamadığım için buna bu şekilde ifade ettim. Hemen performansına geçelim. Destenin arasından yine herhangi bir kart seçiyoruz. Mesela bakalım. Sinek altılı. Sinek altılıyı mesela nereye koyalım? Şuraya koyalım. Sinek altılıyı bunun arasına koyuyoruz ve sinek altılıyı tekrar göstermek üzere hep beraber bakıyoruz. Sinek altılı. Daha sonra sinek altılı destenin arasına koyup diğer yarım desteği de üzerine kapatıyoruz. Daha sonra da kartları fırlatıp sinek altılıyı bakalım nereden çıkacak, hep beraber izleyelim. Sinek altılı elimizde kalan tek kart. Peki arkadaşlar, bu hile nasıl oldu? O kart nasıl elimizde kaldı? Tabii hepsinin, her şeyin bir açıklaması olduğu gibi bunun da bir açıklaması var. Herhangi bir kart seçtik. Mesela tekrar seçelim. Kupa 9'lu. Yani biz de şu parmağımızla şöyle göstereyim. Destenin en altındaki tek kartı, bunu nasıl yapabiliriz? Hemen bütün kartları ileri atıp tek kartı altta bırakabiliriz. Hemen şu şekilde hızlı bir şekilde yine çaktırmadan tutmamız gerekiyor. Bu şekilde tuttuktan sonra, burası gerçekten çok önemli. Bu şekilde tuttuktan sonra desteği kesiyoruz ve üstteki parçayı tekrar bu elimize alıyoruz. Alttaki parça aynen bu şekil ve tek kart yine Ayrı bir vaziyette duracak şekilde tutuyoruz. Daha sonra kupa dokuzluyu bunun üzerine koyuyoruz ve göstermek suretiyle ters çeviriyoruz. Fakat ters çevirmeden önce alttaki desteğiyle üstteki o tek kartı bu kupa 9'un üstüne bir şekilde koyuyoruz. Ve aynen bu şekil pozisyon. Ve zaten hızlı bir şekilde ters çevirdiğimiz için biz bunun üstündeki tek kartı görmemiş oluyoruz, göstermemiş oluyoruz. Aynen şu şekilde tuttuk. Hızlı bir şekilde ters çevirdik. Bakın. Hızlı bir şekilde ters çevirdiğimiz için bu kartı görmesinin ihtimali yok. Hızlı bir şekilde ters çevirdik ve kartı yerine koyduk. Yani bu dokuzluyu ittirirken en üstte ittirildiğini zannediyor. O yüzden yani hızlı bir şekilde çevirdiğimiz için en üstteki kart görünmemiş oluyor. Tekrar dokuzluyu koyduk. Bakın dokuzlu ikinci kart. Daha sonra ilk kartı araya koyduk. Bizim dokuzumuz en üstte olacak şekilde yarım desteğiyle diğer desteğin üstüne koyduk. Daha sonra fırlatmak basit. Yani şu şekilde ellerimizi sıkıştırarak kartları fırlatıyoruz ve en sondaki kart elimizde kalacak şekilde fırlatmaya devam ediyoruz. Aynen şu şekil ve en sondaki kart az önce seçtiğimiz kart. Kupa 9'lu. Evet arkadaşlar, bu haftalık da bu kadar. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın demeden önce hemen şöyle bir hile yapayım hemen. Bakın maç az. Ne güzel de kart geldi maç az. Maç ası ittirdik. Ve maç az. Evet. Bunun cevabını da daha sonraki yayınlarda gösteririz. Hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.